Alo. İyiyim Sedat Baba. Dalmışım biraz, gece uyuyamadım.
Ömer, az önce bir haber aldım. Şu Halil'in yanındaki adamımız aradı.
Evet.
İpek, Mahmut'la evlenmeyi kabul etmiş. Ömer. Ömer oğlum orada mısın?
Buradayım. Buradayım Sedat Baba.
Yaramazlık yok, iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Görüşürüz.
Sonsuza dek.
Çıkar şu yüzüğü diyorum sana. O hırsız heriften derhal boşanacaksın.
Hayır, çıkarmayacağım asla. Ömer'imin yüzüğü bu. Söz verdim. Sonsuza kadar çıkarmayacağım.
O zaman Ömer'in de sonsuza kadar cezaevinde kalır. Andım olsun ki bir daha gün yüzü göremez.
Vallahi iftira Halil abi. Çalışanlarından biri iftira attı Ömer'ime. Allah aşkına yapma.
Niye hemen gelmedin? Ha? Niye şimdiyi bekledin? Nasılsın İpek böceğim? Kızımız nasıl?
Sen onlara inanmıyorsun değil mi? Ha? İpek gözlerime bak. Gözlerime bak, inanmıyorum. İnanmıyorum de.
Halil abim banka cüzdanlarını gösterdi Ömer. O kadar parayı nereden buldun?
Biri benim hesabıma havale yapmış. Allah aşkına İpek, ben öyle bir şey yapar mıyım? Ha? Yapar mıyım?
İsteseydin Halil abim verirdi Ömer.
İpek sen ne diyorsun? Ha? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ben boşanmak istiyorum.
Ne?
Çocuğun babasının bir hırsız olduğunu bilmesin.